Hayati bir besin maddesi ve gıda koruyucusu olan tuzun kullanımı binlerce yıl öncesine dayanır. Tuz, iki temel mineralden oluşur: sodyum ve klorür. İnsan vücudu, sinir iletimi ve sıvı dengesi dahil olmak üzere çeşitli fizyolojik fonksiyonlar için bu minerallere ihtiyaç duyar. Zamanla şehirlerin nüfusu arttıkça tuz bulmak zorlaştı ve değerli bir mineral haline geldi. Tuz, Batı Afrika'da özellikle Sahra Çölü çevresindeki bölgelerde altın ve diğer mallarla takas edilen değerli bir maldı. Sahra ötesi tuz ticaret yolları, Kuzey ve Batı Afrika arasındaki ticaret için hayati önem taşıyordu. Kutsal kitaplarda dahi tuza referans bulabilirsiniz. Kitab-ı Mukaddes'in eski ahitindeki Levililer 2.13 bölümünde şöyle bir bölüm vardır. Bütün tahıl sunularını tuzlayacaksınız. Tanrı'nın sizinle yaptığı anlaşmayı simgeleyen tuzu tahıl sunularından hiç eksik etmeyeceksiniz. Bütün sunulara tuz katacaksınız. Batı kültüründe tuz dökmenin uğursuzluk sayıldığına dair yaygın bir inanış ya da batıl inanç da vardır.
You spilled the salt. Spilling the salt is very bad luck.
Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği adlı tablosunda Yahuda'nın bir tuzluğu devirmesi tasvir edilir. Antik çağlarda insanlar deniz suyunu buharlaştırmak ve tuz elde etmek için güneş ışığından faydalanıyorlardı. Dünyanın en eski tuz madenlerinden biri Çin'in Sangshi kentindeydi. Buradaki kalıntılar tuzun M.Ö. 6000 gibi erken bir tarihte tuzlu su kaynaklarından çıkarıldığını gösteriyor. Daha sonra M.Ö. 4. yüzyılda ileri sondaj teknikleri kullanan Çin, büyük ölçekte tuz üretimi yapmaktaydı. 13. yüzyılda kurulan Polonya'daki Wieliczka tuz madeni en eski tuz madenlerinden biri olarak kabul edilir ve 60 metre ile 275 metre arasında değişen derinliğe sahiptir. Bir diğer eski büyük tuz madeni Avusturya'nın Hallstatt kentindedir. Güçlü bir Avrupa hanedanı olan Habsburg monarşisi zenginliğinin bir kısmını tuz üretimi ve ticaretini kontrol ederek sağlamıştı. Hallstatt tuz madeni Habsburglar için büyük bir gelir kaynağıydı. Avusturya kenti Salzburg'un ismi Almanca'da Tuz Kalesi anlamına geliyor. Bu ad, tuz madenciliği ve ticaretinin merkezi olan kentin tarihsel önemini yansıtıyor. Bölgedeki tuz madenleri bir zenginlik kaynağıydı ve şehrin gelişmesinde önemli rol oynamıştı. Adlarını tuzdan alan diğer şehirler Fransa'da Salan, İskoçya'da Saltcoats, Virginia'da Saltville, İngiltere'de Saltdean ve Avusturya'da Hollein'dir. Tuzun çeşitli dini ve kültürel geleneklerde sembolik bir önemi vardır. Antik Roma'daki dini törenlerde saflığı ve bozulmazlığı simgeleyen tuz kullanılıyordu. Bazı kültürlerde tuz, misafirperverlik, güven ve sadakatle ilişkilendirilir. Eski Ahit'te tuza pek çok atıf vardır. İbrahim'in yeğeni Lut, karısı ve iki kızıyla birlikte Sodom'da yaşıyordu. Günah şehri yok edilmeden önce iki melek gelip Lut'u şehirden kaçması ve bir daha arkasına bakmaması konusunda uyardı. Ancak Lut'un karısı buna itaat etmedi ve yıkılan şehre doğru baktığında bir tuz sütununa dönüştü.
Japonya'da ise tuz saflığın sembolü olarak kabul ediliyor ve çeşitli geleneksel törenlerde kullanılıyor. Örneğin sumo güreşçileri kötü ruhları kovmak ve adil bir rekabet sağlamak için bir ritüel olarak maç öncesinde tuz serperek ringi arındırırlar. Tuzun ilk ve en önemli kullanım alanlarından biri gıdaların korunmasıyla ilgiliydi. Soğutmadan önce etleri, balıkları ve diğer çabuk bozulan yiyecekleri korumak için tuz kullanılıyordu. Tuz, gıdaların uzun süreler depolanmasını ve uzun mesafeler taşınmasını sağladı ve ticareti kolaylaştırdı. Bu koruma yöntemi özellikle askeri seferler sırasında Roma ordusu için hayati önem taşıyan uzun ömürlü yiyecek depolarının yaratılmasını sağladı. Tuz, ayrıca açık yaraları temizlemek ve iyileştirmek amacıyla yüzyıllardır hekimler tarafından ilaç olarak kullanılıyor. Hücrelerdeki sıvıyı vücuttan dışarı attığı için sıvılarda bakteri varsa onunla dışarı atılmasını ve cildin temizlenmesini sağlıyor. Fakat deniz suyu steril olmadığı ve yaraya bulaşabilecek bakteriler içerebildiği için yaraların üzerine deniz suyu kullanılması tavsiye edilmiyor. Antiseptik özellikleri nedeniyle tıpta tuzdan çok faydalanılmıştır. Sporcular genellikle iyileşme ve yenilenme için özellikle Epsom tuzu yani magnezyum sülfat içeren tuz banyosu yaparlar. Epsom tuzunun önemli bir bileşeni olan magnezyumun kas gevşemesine yardımcı olduğuna inanılıyor. Sporcular yoğun antrenman veya yarışlardan sonra sıklıkla kas ağrısı ve gerginliği yaşarlar ve Epsom tuzundaki magnezyumun bu semptomları hafifletmeye yardımcı olduğu düşünülüyor. Ayrıca az miktarda potasyum iyodür ile karıştırılmış bir sofra tuzu olan iyotlu tuz, iyot eksikliğini önler. İyot eksikliği endemik guatr da dahil olmak üzere tiroid bezi sorunlarına neden olabilir. Tuzun birçok pratik faydası daha var. Diş hekimleri ağız gargarası olarak tuzu önerirler. Etleri kızartmadan önce tavaya az miktarda tuz serperseniz yağın sıçramasını önleyebilirsiniz. Bir şeyi hızlı bir şekilde soğutmak istiyorsanız onu tuzlu soğuk suya koyun. Tuz yoluyla pasif soğutma teknolojisi bilgisayar işlemcisini soğutmak için bile kullanılıyor. Sebzelerin ya da balığın üzerine biraz tuz serperseniz sebzeler daha kolay doğranır ve balık daha az kaygan hale gelir. Kaynayan yumurtaya tuz koyarsanız yumurtanın çatlaması önlenir. Banyo veya mutfakta temizleyici olarak tuz kullanılabilir ve yüzeylerin daha beyaz olmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca tuzlu suyun donma noktası normal sudan daha düşüktür. Tuz, kar veya buza uygulandığında suyun donma noktasını düşürdüğü için kışın yollara ve kaldırımlara tuz atılır ve donma engellenir. Son olarak karıncalar tuz serpilerek evden uzaklaştırılabilir. Tuz birçok toplumda değerli bir mal ve para birimi olarak kabul ediliyordu. 18. ve 19. yüzyıllarda Maria Theresa talerleri ve Amolete adı verilen tuz blokları Etiyopya'da para birimi olarak kullanılıyordu. Yunan köle tüccarları sıklıkla kölelerle tuz takası yapıyorlardı. İngilizce'deki "worth your salt" deyimi birebir çevrildiğinde tuzuna değer anlamına gelse de esasında işini iyi bilen, aldığı ücreti hak eden kişi anlamına geliyor.
Tuz, ticarette bir değişim aracı olarak kullanılmış ve bugün maaş anlamına gelen İngilizce'deki salary kelimesi başlangıçta Romalı askerlere tuz satın almak için yapılan ödemeyi ifade eden Latince salarium kelimesinden türetilmiştir. Aynı şekilde salata kelimesi de Latince salt kelimesinden türetilmiştir. Romalılar yeşillik ve sebzelere tuz katarlardı ve buna salata adını verirlerdi. Salt kökenli diğer kelimeler ise salam, salsa, sos, sosis ve halojendir. Venedik, denizci cumhuriyeti olarak en parlak döneminde tuz tekeline sahipti. Venedik'in coğrafi konumu tuz ticaretinin kontrolünde önemli bir faktördü. Büyük ticaret yollarının kavşağındaki şehrin Adriyatik Denizi ve Venedik çevreleyen lagünler gibi bölgelerdeki tuz yataklarına erişimi vardı. Venedik hükümeti tuz üretim merkezlerini doğrudan yönetiyor ve işletiyordu. Bazı ülkelerde devlet tuza vergi koymaktaydı. Bu durum tuz madenlerinin ve tuzhanelerin devlet tekeli olarak kurulmasına yol açtı. Tuz vergilerinden elde edilen gelir hükümet faaliyetlerinin finansmanında önemli bir rol oynuyordu. Fransız tuz vergisi Gabelle, Fransa'nın devrim öncesi döneminde pek popüler olmayan bir uygulamaydı. Alt sınıflara uygulanan adil olmayan vergiler ve mali yük halk arasında genel bir hoşnutsuzluk ve öfke yaratıyordu. 18. yüzyılın sonuna gelindiğinde pek çok kişi Gabelle'e karşı işlenen suçlar nedeniyle hapishanelere gönderiliyor veya idam ediliyordu. Öte yandan din adamları, soylular ve üst düzeydeki yetkililer tuz vergisinden ya muaf tutuluyorlardı ya da daha az vergi ödemekle yükümlü oluyorlardı. 1789 Fransız devriminden sonra Millet Meclisi tuz vergisini kaldırdı. Fakat Napolyon Bonaparte 1804'te Gabelle'i geri getirdi. Uzun yıllar sonra İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Fransa Gabelle'i kaldırdı. Tuz vergileri sömürgecilik tarihinde de önemli bir rol oynadı. İngiliz İmparatorluğu'nun Hindistan'da uyguladığı tuz vergisi gibi ağır vergiler müstemleke toplumlarda siyasi ve sosyal huzursuzluğa yol açtı. Mahatma Gandhi, İngiliz tuz vergilerini protesto etmek için Hindistan'ı bağımsızlık hareketinde çok önemli bir olay olan ünlü tuz yürüyüşüne öncülük etti. Yüzyıllar boyunca tuz kaynaklarının ve ticaret yollarının kontrolü stratejik açıdan önemli oldu. Tuz madenlerine veya tuz üretim alanlarına erişimi olan şehirler ve bölgeler ekonomik ve askeri avantajlara sahipti. Bu değerli kaynağı dış tehdide karşı korumak için tuzhaneler kale gibi tahkim edilirdi. Amerikan İç Savaşı sırasında Virginia'daki Saltville kasabası Konfederasyon için önemli bir tuz kaynağıydı. Ekim 1864'te birlik güçleri tuz üretim alanlarını ele geçirmeye çalışınca Saltville Muharebesi başladı ve Konfederasyon bu muharebeyi kazandı. Tuz, medeniyetlerin gelişmesinde çok önemli bir rol oynadı. Şehirler genellikle tuz kaynaklarının etrafında kurulup gelişti ve tuz madenlerine veya ticaret yollarına erişim stratejik açıdan önemli bir hale geldi. Roma yollarının inşası kısmen imparatorluğun farklı bölgelerine tuz taşıma ihtiyacından kaynaklanıyordu.
Tuz değerli bir maldı ve yollar onun dağıtımını kolaylaştırıyordu. Batı Afrika ülkesi olan Mali'nin Taodini kasabasında antik tuz madenleri bulunuyor. Tuz, geleneksel olarak Sahra Çölü boyunca develerin sırtında Timbuktu'ya veya diğer ticaret merkezlerine taşınıyordu. Bu tuz yolları farklı bölgeleri birbirine bağlamada ve ticareti kolaylaştırmada çok önemli rol oynadı. Özetle tuz insanlar için vazgeçilmez bir mineraldir.
The rocks, Hank!
No, they're minerals.
Tuzun içindeki sodyum bileşeni önemli bir elektrolittir ve hücrelerin içindeki ve dışındaki sıvı dengesinin düzenlenmesine yardımcı olur. Sodyum iyonları sinir iletimi için gereklidir. Bunlar sinir hücreleri arasındaki iletişimi sağlayan elektrik sinyallerini kolaylaştırır. Fakat tuzun tüm faydalarına rağmen aşırı tuz kullanımı yüksek tansiyon ve kalp damar hastalıkları gibi sağlık sorunlarına yol açabileceğinden dikkatli olmakta fayda var. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalıma abone olun. Daha fazla video gelecek.